HEPİNİZE MERHABA DOSTLAR. Ben karşınızda Aziz Figen. Bugün sıfır yedi ile birlikte Karakin'deyiz. Hadi bakalım abi. Buyurun bismillah.
I need a weapon.
Hayır çıkmadı ya.
Ha. Şeyden bir girdim abi, pencereden içeriye salak gibi, dışarıdan taramak yerine. Bir döndüm, adam D B S'le suratıma ya. Bam, fotoğrafımı çekti. Bu nasıl iniyoruz da böyle? Ana.
Var mı adam?
Oğlum nereye gidiyoruz? Lan. <laughs>
Kanka o baga girdi.
Normal.
Bende de oluyor. Ben de şu anda suyun altına girdim.
Oo. Oo, bir tek Hakan abi lootlanıyor. Oo, kaç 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 kaç. Abi demin bir takım talihsizlikler yaşadık. Bu maçta öyle olmayacak. Aha, Hakan abi taarruza geçti beyler.
Ben at.
Ne oluyor?
Ben onu adam şey yapsın diye attım.
Adam kafayı yesin diye attı.
<laughs> Ne oluyor lan desin.
He. Kimse var mı? Kimse yok. Benim mousepad'i çok kötü bu arada ya. Bunu kesinlikle değiştireceğim de. Dur bakalım, acık idare etsin.
Bak. Bu ayağında adam var. Haberiniz olsun.
Geliyorum geliyorum bir dakika.
Arkamda da var. Burada dolu. Botmuş o, tamam.
Abi adam şurada şurada gördüm adamı. Gel gel gel. S on iki K abi ne yapacağız?
<laughs>
Gel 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 gel. Toplan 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 toplan.
Uzaktan uzak. Bekle.
Toplan toplan. Toplan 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 toplan. Tek kaldı tek kaldı tek kaldı.
Toplandım.
Tek kaldı, gel.
Geliyorum.
Burada adam içeride ve S on iki K'sı var.
Arkandayım.
Tehlikeli. Al babacım onu.
Yanındayım.
Anam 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 anam. Lan bitirmeyin burada burada. Dokun dokun bana dokun.
Tut tut tut.
Bana dokun. Abi yanımdaymış ya.
Tamam sakin.
Dur dur Hakan abi dur, <laughs> sakin ol Hakan abi.
Ee, seni direkt bitirmeye çalışıyordu.
Bitir dönmüş daha sıkıyor bana ya. Allah, ses aldım. Kesinlikle ses aldım. Ses aldım. Abi gelin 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 hiç durmadan ya. Şurayı bir temizleyelim gel.
Az gel az işte.
üç üç x'im varmış benim. Ses aldığım yere dalacağım ben. Gelin yan yana yan yana takip edin beni. Arkadan takip edin abi.
Aha burada da atladı, gel burada önümde. Önümde.
Da gel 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 gel. Şunun arkasında ya.
İçer.
Canı çok az. Canını ver. Sollu gel, sollu gel Yasin. Beni burada kaldır bir dakika. Çıkma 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 ha. Hakan abi gitmene gerek yok la, o adam tek şu an tırsıyor zaten, gel geri.
Gitmiyorum gitmiyorum. Bakmasın diye şey yapıyorum.
Aa molotofla öldürdüm.
Aha bayıldı lan. Öldü lan.
He la gitti la. Arkadaşlar bir takım talihsizlikler yaşıyorum, siz ona bakmayın.
Molotof'a gitti.
Yoksa biliyorsunuz yani.
<laughs>
Tabii oğlum.
Ayağımız kaydı da düştük. Bir dakika şunları at abi.
Şu
At al. Yasin sen al bunları. Heh, topla.
Aa, at, bana at.
<laughs>
burada üç x var, gelin.
Ben atıyorum Yasin koştu topluyor arkamdan ya.
Ben de yedi altmış arıyordum.
Adam adam adam.
Adam var.
Yine ses aldık.
Onu artık salın bana.
Bot diyorum ki.
Bot lan o.
Lan adam, gerçek adam.
Aa burada bot var abi.
Bir dakika benim canım.
Marked a
Oğlum
Bak bak
location.
botu boş ver gerçek.
sıktım iki tane gel.
Dur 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 can doldurmam. Adam burada burada gel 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 gel.
Bekle, neredesin?
Burada. Ön, önümde önümde adamı gördüm.
Ben çok açıktayım ya, arkada. Yasin gel gel.
Adamı gördüm bir dakika.
Yasin gel.
Geldim.
Aziz'in yanına gel. Burada mı adam Aziz?
Gel abi baydım. Arkadaşı gidiyor. Ya hay anasını ya. Yasin tarama tarama gel. Hakan abi gel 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 safe'teyim ben. Önümde önümde geliyor.
Aa, belki adam geliyor.
Yasin sen ya, Aziz tut. Ben koruyacağım.
Diyorum.
Çok iyi tam zamanında. Abi ne oluyor ya, benim sürekli ayağım kayıyor.
<laughs>
Yine adam var, gelin.
Sal bana.
Bot.
Lan oğlum. Nereden biliyorsun bot olduğunu?
Yok yok bot olmayabilir.
Bot değil bu.
Bekle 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 ben can dolduruyorum abi. Abi bende ne zırh var ne bir şey var ya. Ben düşerim ki sürekli. Normal yani.
Yasin önden gitmesi lazım.
Bir dakika.
Aa bot da bot. Öldürdüm.
Allah razı olsun takım.
Elinde ne var? Şey yok. Aha adam var yine, gel.
Aa bir tane daha bot.
Bot bot bot.
Geldim geldim.
Bana sıkıyor.
Ya utanıyorum şöyle yapmayın.
M dört var.
Ben şu Arapların lootuna bakmaya gideyim. Dikey tutamaç alırım.
Ben sola geçiyorum, bot sağa geçiyor.
Sağ ol Yasin.
Kompansatör alırım.
Ben sağa geçiyorum, bot sola geçiyor. Şey yok ki bunun.
beş elli altı yok.
beş elli altı yok abi, bana da lazım ya.
Ben veririm size biraz beş elli altı. yirmi otuz tane. Yeter mi?
Daha
Bot.
Bir dakika.
kim attı onu? Yasin.
Evet.
Sen attın Hakan abi.
Ama bir tane ayak sesi geldi sanki. Aa burada burada bot.
Yok lan, adam var lan.
Nereye gitti lan o?
Ha burada burada. Aha Yasin. Ah ulan Yasin. Ayıp lan.
Yasin her zamanki gibi üç I Q.
<laughs>
Abi var ya, her an bir yerden adam çıkabilir. Çok tırsıyorum şu. Aa bak şu Arap. Bak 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 araba bak lan.
Uzun hızlı çekim atıyorum yere.
Adamları gördüm abi, yüz kırk beş. Niye yaptınız bunu ya?
Ya.
Neredeler?
yüz kırk beşte ses vermeseydiniz süper olacaktı.
yüz kırk beş.
Şu, şu mantara doğru koşuyor herhalde.
Sesi var.
Bir dakika ya, burası çok burası çok sakat aynen, ben hiç çıkmadım o yüzden Raş'a.
Bir ses verdik ya şimdi.
Heh, drop geliyor üstümüze, çok iyi oldu. Çünkü alan da muhtemelen oraya verecek.
Yasin yargı dağıtıyor.
<laughs> Dur dur, Yasin, Yasin kendi düzeyindeki adamla V S atıyor, dur.
<laughs>
O değil de iki kere Yasin kaldırdı beni ya. Aha adamı gördüm la gene.
Bekle.
Bu nasıl kerez lan?
Nerede?
La önümde bir adam daha var la.
Aha arkadaş da var orada. Bir tane daha var.
Bayılacak, o da bayılacak. Çok güzel.
Marked a location.
Abi oraya rush, oraya rush.
Duvarda duvarda. Duvarda. Gelin bu tarafa.
Sağlı sollu rush oraya. Oraya rush abi.
Gel.
Ben sağdan açılıyorum.
Geliyorsunuz mu?
Sağdan açılıyorum ben oraya.
Tamam. Hakan abi soldan. Ben
Ben de
Size bakıyor. Yasin şu an bayılırsan var ya müdahale edemeyiz, dur.
aynen gördüm.
Abi işaret atsanıza bana abi.
Marked a location.
Canı çok az.
Ya hay anasını, çok terste kaldım ben, dur. Ya gitti killer ya.
Kim vurdu lan onu? Çok az ya.
da var bir sağ tepede var ha.
Oo.
Haberiniz olsun.
Yerimiz çok iyi abi. Solunuzdan adam açılıyor, haberiniz olsun. Heh, aynen orası Yasin. Oradan adam açılıyor. O düşerse onu kaldıracak kimsesi yok onun.
Hmm.
Diğer adam işaret atıyorum şurada.
Marked a location.
Yukarıdakini bayıldık.
O, o kırmızılı var yanında lan onun bir tane. Biraz benden mi geri çekilsem?
Ben biraz geri çıkacağım ya. Burası sakat, geri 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 geri.
Bunu sakla kanka, bir şey olursa. Olmadı şu önümüzdeki evlere gideriz.
Açalım mı şimdi?
Atma.
Attım ben buraya. Attım ben burayı.
Attın mı? Tamam, iyi yapmış.
He.
Burada da
Marked a location.
Abi bir body iki.
Lan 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 lan. Önüme atla, önüme atla.
Kanka sakin.
Önüme atla, canı çok az kaldı. Sen dokun bana. Sen dokun bana. Canı çok az kaldı da bayılmadı puşt.
Biri bomba atıyor lan, yaklaşmış bayağı.
Yo yo yaz.
Ha, yok yok ben sis attım abi dur. <laughs>
Lan bu bizi arkalayacak lan.
Ben hemen burada bekleyeyim.
Bu bizi arkalayacak lan.
Sen yatarsan
Biz arkalayamaz, içeri gireriz.
Abi çok ayar oldum ben ona.
Aynı yerinde aynı.
Heh, aynı yerindeyse sıkıntı yok.
Yakın ses var herhalde. Bir yalan atsın bakalım. Ne olacak. Benim yerim çok az ya.
Aha bastılar.
ne kullanıyorsun abi?
Bastılar onları.
İçeri girelim, içeri şuradan loot yapalım.
Bastılar onları. Abi arkalandılar. Öldüler la öldüler.
Bende mermi yok.
Bir tane bana dikey tutamaç lazım. Teşekkürler.
Dürbün var mı? dört.
üç var. üç. dördü dördü bulamazsın burada.
dört ya da altı. Abi.
beş elli altı yok ya. C dördü olan
Ben de
şurayı patlatsana. Şurayı patlatsana. Arkadaşlar otuz sekiz saniye var. Koşmamız lazım. O dediğim evler var ya. Yo, adamların oraya koşacağız herhalde. Abi şeylere fullleyin. Boostlara fullleyin çıkmadan önce. Hemen yardıracağız.
dur şöyle.
Hadi gidelim. Yasin yürü yürü.
Şuradan yol var. Ulan burası cennet.
Yasin
Bir dakika, burası alan dışı. Lan! Lan ne yaptın? Adam var. Abi buradan çıkmayın.
Nereye gittiniz ya?
Buradan çıkmayın, adam var. Çıkartmazlar. Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön. Hızlı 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 hızlı. Sesini aldım adamın oradan. Sis attılar.
nerede? Bize mi sıkıyor?
Sis attılar. Bana doğru gelin abi.
Neredesin lan?
Oo, bana her yerden sıkıyorlar şu an.
Oo, sana da sıkıyorlar.
Of, of.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Abi soldan yardırmaya devam ki. Bak şu tepeyi alacağız biz, gelin.
Hangisinden?
Hadi be artık bayıl. Tepe bug'ı var puşta ya. Yedi bir tane.
Bana yedirdi ya.
Tepe bug'ı var ipnede.
Aferin lan Yasin.
Tepe bug'ı. Sıkıyorum önüne düşüyor sürekli.
Hmm.
Ya sen o kinayeli bir ıydı. Hani sen vuramadın götüm ben vurdum gibisine.
<laughs>
Soldan açılma, soldan açılma, anladılar. Anladılar abi, direkt geri bas. Ben şu sağ tarafa gideyim de bir. Aa siktir, adam bana bakıyor.
Nerede lan?
Lan nasıl yemezsin ya? Ben sağ tarafa aldım abi. Adamı.
Göstermiyor oğlum. Göstermiyor.
Adam gelmiş. Ses var. Benim burada.
Nerede? Nerede? Nerede?
Hakan abi.
Tamam.
Önümde tam.
Tepe bug'ı var. Bekle geldim. Bekle geldim. Dayan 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 dayan.
Aynen aynen burada burada burada.
Rush yapıyorum. Bekle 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 bekle.
Yedi yedi.
Bekle.
Yedi Yasin. Benim çalıyor.
<laughs> Siren çalıyor.
Al. Yasin sana bekle dediğimde dur kanka. Bekleme.
Hop hop hop.
Bekleme. Yasin dokuz.
Can az mı?
Gel gel bana gel.
Çıkma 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 pus.
Yakın temas yapacak. Gel yanıma.
Geliyorum. Ah.
Öldü öldü.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın.